Hani sen de yaşça benden büyüksün ya. Bu da artist artist geldi ya bana. He. Kelepçeyi de takacaktı, takamadı. Tamam. Baba takabiliyorsan gene tak ha.
Bak sana ya bağırma bak.
Özgür iradene sahipsin ha. Tamam.
Abi bağırma.
Yok kışkırtırım.
Bağırma.
Beni keşke karakola götürsen sen. Kurban olayım sana.
Bağırma. Bağırma.
Hayatımda ilk defa karakola girecek adam değilim ha.
Bağırma.
Anladın? He. Pembe dudaklı.
Dememeli cezası 2 yıl.
Evet, şu an bile alabilirsin.
2 yıl. Cezan da 2 yıl.
Kiralık araç.
Kiralayan gelsin vereyim.
Benim yeğenim kiraladı.
Gelsin.
Ben de onun adına yedek şoförüm burada.
Tamam gelsin.
Tamam, yedek şoförüm zaten abicim benim.
Yedek şoför olduğun gözüküyorsa bakarım.
Bak abicim oraya. Tamam bak oraya. Ben de yedek şoförüm.
Bakarım. Arabayı sana vermiyorum.
Tamam, ben alkolsüz bir şoför çağırırım.
Sana teslim etmiyorum.
Ona vermek zorundasın zaten. Anlatabiliyor muyum? Alkolsüz bir şoför.
Sen benim işimi bana veremezsin. Üflemen senin lehine diyor. Ehliyetin nereye gider?
Geri kalanı benim aleyhime mi abi?
Evet, senin aleyhine fazla ceza yiyeceksin.
Tamam abi. Tamam abi.
Ehliyetinde 2 yıl el koyacağım.
Alo.